Merhaba başkanım.
Merhaba başkanım.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Allah kolaylık versin. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çevirdiniz mi?
Şuraya başkanım.
Çevirdim.
Benim olduğum yere getir. Oradan çekeceğim. Sen buraya getir.
Tamam. Fotoğrafları çek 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 iyi çek.
Arabaya getir buraya yemek alalım dedi. Program sonrası saat
Abi girebilir misiniz?
Abi yürü diyor, ben de biliyorum.
Ha tamam.
Bol bereketli olsun inşallah. İyi günler.
Allah kolaylık versin.
Konya Büyükşehir Belediyesi olarak tarımsal üretime destek olmak üzere çeşitli projeler yürütüyoruz. iki bin yirmi üç yılında da desteklerimize aralıksız devam edeceğiz. Bu yıl inşallah elli milyon liralık sulama ve tarımsal destekte bulunacağız. Bugün çiftçilerimize fidan desteğinde bulunuyoruz. Bu yıl toplamda yüz on beş bin fidanı çiftçilerimize buluşturmuş olacağız. Hem Konya'daki ürün çeşitliliğinin arttırılması hem de çiftçilerimizin daha çok gelir elde edecekleri, daha az su kullanan bitkilerin yaygınlaştırılmasıyla ilgili bir çaba içerisindeyiz. Bir taraftan da ekosistemimize uygun ve yeni bitki çeşitleri denemeye devam ediyoruz. Özellikle Göksu bölgesinde geçen yıl zeytin dağıtımı yapmıştık. Bu yıl da kestane dağıtımı yapıyoruz. Böylece daha gelir seviyesi yüksek ürünlerin Konya'da üretilmesini arzu ediyoruz. Deprem afetinden sonra yatırımlarımızı tekrar gözden geçirdik ama tarımsal destekler konusunda herhangi bir eksiltme yapmıyoruz. Çiftçimizin bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz. Konya sadece kendisi için değil, Türkiye için üreten bir şehir. Çiftçilerimizin her konuda destekçisi olduk. Bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Yağışlar yüzümüzü güldürdü. İnşallah bu yılın da bol bereketli bir yıl olmasını diliyorum. Tüm üreticilerimize teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir şey. Hem meyveciliği hem ekonomiye katkısı dolayısıyla, dolayısıyla çok güzel bir hizmet. Teşekkür ederiz Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'a.
Ben de ceviz fidanına yazıldım.
İnşallah dikeceğiz, faydalanacağız. Yani aşılı fidanlar, belediye bu işin içerisinde zaten ziraat mühendisleriyle beraber hizmet ediyor. Vatandaşın daha iyi verim alabilmesi için. Değerli bir hizmet. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkan'a.
Çiftçilere yardımcı olduğu için Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Uğur İbrahim Altay'dan memnunuz. Teşekkür ediyoruz kendilerine.